Böyle
Tamam, ben de attım şuraya.
Bir tane serbest alacağım. Tamam.
Stibili dom dom.
Şimdi
Evet arkadaşlar, bugün sizinle yine her zamanki gibi yaratıcı modda oyunu bitiriyoruz.
güzel. Kırılmazlık basmam lazım. Bunu çok güzel. Serveti çıkartma. Harika. Bir de kırılmazlık basarsak bir de verimlilik. Ama öncesinde koruma. Ölmemek için koruma. Batu şöyle ya.
Ben zırh niye aldım?
Şimdi sen verimlilik köylüsün oyunda.
Taş
Daha verimlilik köylüsünden sadece verimlilik
oyunu.
O zaman şöyle yapalım.
Bunun hasarı kaç? 4.
Ben kendi köyümden sadece verimlilik çıkartana kadar bu bölüm
4. Tahta kılıçla bitireceğim lan oyunu.
Aynen.
Hadi bakayım. <laughs>
Tamam, verimlilik çıkar. O zaman
Baltanın tahtası kaç vuruyor? 3. Altını 3.
Baltayla bu şeye basabiliriz.
Kazma
Güzel olur.
2.
Senden bekliyorum o zaman.
Tamam, anlaştık.
Çapa kazmadan daha fazla vuruyordur ha. Ona eminim. 2 mi?
Bir ahır yapacaktım kendime.
1.
Evimde uğraşıyorum ben
Tamam, şuraya
Tamam, kılıçla oyunu bitireceğim.
Verimlilik kaç lazım?
5, 4.
Oğlum bu blokları kim aldı lan?
Çıksa seriye
Bana.
Verimlilik 5 4 çıktı.
Gerçekten mi?
Yemin ederim 5, 2, 3, 3. 4. denemede verimlilik 4 çıktı. 31, 31 zümrüt, bir tane kitap. Seri gel gitmesin.
Tamam, hemen geliyorum hemen. Var bende.
Çok iyi. İşte bu ya. Sen hayal et, biz gerçekleştirelim kral.
Oğlum çok şanslısın lan.
Öyleyimdir.
Aa, iki tane lazım. Verimlilik 5 için. Verimliliği neye bassam başka diye düşünüyorum. Kazma ya. Benim köylülerim neredeydi?
Evimin içine gir. Alttan bir giriş var evin içine gir.
Oğlum şuradan atlayınca denize doğru giremiyor muyum?
Kapattım orayı, kapattım.
Harbi mi?
Sadece
Şimdi yolumuzu alıyoruz.
Yapma kararı aldım ya. Çok saçma olmuş.
Bu benim köpkem mi?
İlk yaptığın zaman heyecanlı geliyor her şey ama.
Hayır değil.
Harbi çok saçma bak. Evet. Ya Allah'ım ya, nelere
Evet değil. Öl.
Karşıya lan. O nereden koydun?
Çünkü o benim dışımda öldüreyim diye.
Aynen benim değil.
Aa, tamam.
Tamam, şimdi serüvenimize sabah olarak başlıyoruz.
Bir tane daha almam lazım. Birazdan buraya yine geleceğim. Verimlilik 5.
Lan.
Aa,
Hava durumu
de basabilirim aslında ha.
açık.
Tam
Zaten açık da ama neyse.
Ahırına yardım edebilirim dilersen.
Saat sonra ise yani
Daha kasılayım. Bir tane daha alayım. Ahırı birleştireyim en iyisi. Oğlum şu küçüklerin büyümesi lazım artık ya. Ben bugün hem koruma da istiyorum yani.
güp gündüz. Lan.
Gel, ben üzerimde var, ben sana
Heh.
Soru küreye
muhtaçtır. Bak bunu unutma.
Ben niye geçiyoruz lan?
Ben sana yarın sen bana abişko.
Bir yandan da vermiş olayım sana. Verimlilik 4'ü kullanabileceksin.
Evet.
Ben aşağı at, ben alırım ya.
Tamam. Ben dur atmıyorum. Şu en sağdaki sandığın içine koydum üzerindeki zümrütü.
Oradan o sandığa mı?
Aynen nether taşlarının oldu.
He tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Evet, bu arada verimliliği de alıyorum şu anda. Az kaldı. Verimlilik 4 bir tane daha alayım. Batu sence neye basayım ya? De bana.
Abi verimlilik şimdi tam ne işe yarıyordu? Hızlı hızlı kazdırıyordu değil mi?
Hızlı hızlı kırmaya. Baltayla 2v1 kazma.
Aynen. Yani şimdi şöyle, şunu planlayalım önce. Sen hızlıca büyülerini mi tamamlayacaksın birkaç bölüm içerisinde?
Büyülerimi tamamlamayacağım ya birkaç bölüm içerisinde.
O zaman ne? Maden yapacağım, kazmana bas. Eğer büyülerimi yapacağım diyorsan odun için şeyine basacaksın. Baltana.
Madene şu aralar girmek istemiyorum. Ben en iyisi ya küreğime basayım ya da baltama basayım.
Sen bilirsin.
İkisinden biri. Kürek olabilir aslında ya.
Ya kürek zaten hızlı kazıyor. Daha ne kadar hızlı kazacak? En azından baltana bas. Bari hızlı kazar.
Oğlum manyak mısın? Öyle bir tarıyor ki.
Biliyorum. Ne yapacaksın? Arazi mi düzleyeceksin?
Ay kitap getiriyorum buraya. Güzel geri dönmek zorundayım. Allah kahretsin. Arazi düzleyeceğim, evet.
Harika harika.
Ben galiba şey basacağım Batu.
Ne abi?
Kararımı verdim.
Kürek mi?
Balta balta.
Balta. Bence de doğru seçim. Seni kutluyorum canı gönülden.
Baltayla daha fazla şey yaparım. Daha fazla odunla daha fazla beraber yine
Arkadaşlar sonraki videoda devam ediyoruz. Görüşürüz ve bye bye. Um, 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 um,
Kardeşim sen niye öyle çıkıyorsun? Çok saçma oldu çıkışın.
um, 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 um.
En azından şarkı koysaydın salak.
Görüşürüz.